Arkadaşlar merhaba. Nermin'le Tarot Işığı YouTube kanalına hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Her bir günümüzün bir önceki günden çok daha iyi olmasını Hulusi Kalp ile niyet ettik arkadaşlar. Ne diyoruz ve öyle de oldu diyoruz. Hepimize şifa olsun. Şimdi aklımızdaki kişinin önce bir gündeminde neler var onlara bakacağız. Daha sonra da arkadaşlar sizi kaybetmekten korkuyor mu diye bir soracağız. Merak ediyoruz. Bakalım kaybetmekten korkuyor muymuş? Şimdi aklınızdaki kişinin gündeminde neler var? Evet, bazı kaygılı durumları var. Kendiyle alakalı. Önce bu kendi gündemi kaygı çalıştırıyor. Şu anda çok da mutlu olduğu, huzurlu olduğu söylenilmez. Çünkü bir şeylere somut olarak başlamak istemiş. Net bir geleneksel tutumlarını da değiştirmekten bahsediyor bu konuyla alakalı. Duygusal anlamda bir şeylere başlamak istiyor. Özellikle de şunu söyleyelim. Geçmişte yaptığı bir şeyden dolayı duygu anlamında kayıplara uğradığından bahsediyor bize. Neden? Çünkü net olarak, somut olarak ilişkiyi sahiplenememiş. İlişki tamamen aslında ciddi bir ilişki olması gerekliliğini, hatta evliliğe kadar gidebilen ya da durumunuza göre alın, küsseniz barışma durumunu anlatır. Bunun olması gerekirdi diyor. Şu an enerjisinde ve evet somut olarak duygusal olarak bir şeylere başlayacağım diyor aklınızdaki kişi. Gündemindeki durumları evet mutsuzluğu salmaktan bahsediyor. Bu mutsuz durumdan, bu kaygılı, hoş olmayan duygusal durumumdan çıkmam lazım diyor, salmış. Somut olarak başlayamadığı için bu ilişkiye sizi kişi hayal kırıklığına uğrattığını farkına diyor ki evet senin hayallerini de yıktım diyor. Boşa çıktı bütün diyor. Bu anlamdaki emeğinizin de boşa çıktığını fark etmiş. Ve diyor ki kendini bu ilişkide evet somut olarak gidememekten kaynaklı olarak size uğrattığı hayal kırıklığından dolayı çok üzgün olduğunu söylüyor. Evet, ilişkinin barışma ya da bir üst seviye arkadaşlar bunu yapması gerekliliğini fark etti demiştik. Tasalanıyor. Şöyle tasalanıyor. Şimdi ben burada biraz geç kalmış olabilir miyim? Bunu kurtarmakta, toparlamakta. Bundan dolayı kişi endişeli şu an. Evet ve üzüntü. Evet arkadaşlar, tecrübe edilen bir durumla alakalı pişmanlık, suçluluk hissetme ve kendine kızma. Evet, duygusal olarak diyor bir şeyleri yıktım, farkındayım. Çünkü bu ilişkiye gereken somut Bazı şeyleri sunamadım, ilişkiyi üst seviyeye çıkaramadım ya da ilişki bir gelgitli enerjilerdeydi. Bundan dolayı şu an kurtarmak istiyorum. Evet, olması gereken yer bu değildi ilişkinin. Duygusal olarak bir şeylere başlayacağım. Çünkü tecrübe ettim diyor arkadaşlar. Ettim. Pişmanlığım yok, çok yoksun o şey. Pişmanlığın çok yüksek olduğu bir anı yaşıyoruz şu anda. Aynı zamanda güzel olan da şu, suçluluk da hissettiğinden bahsediyor bize. Çünkü en başta da zaten duygusal olarak kendini iyi hissetmediğini söylemişti. Evet, ayrılık, uzaklaşma, sırt dönme, ayrılığa dair mevzular, mesafeli olma. Evet, bu durumdan dolayı ona mesafe koyduğunuzdan bahsediyor aklınızdaki kişi. Duygusal olarak bir şeylere başlayalım. Yani ilişkiye bir zaman ayır. Söylediğimiz gibi böyle bir konuşma ya gel ya tam git gibi bir konuşma olabilir. Çünkü gel gitli enerjiler var. Kolektif enerjiler de bu aralarda çok fazla biliyorsunuz. Bundan dolayı da evet pişmanlığını dile getiriyor. Evet, yapamadığından kaynaklı olarak ama çok yakın bir zamanda, bakın şu an bile oluyor olabilir kolektif enerjisinde duygusal olarak bir başlangıç aklınızdaki kişi şu an gündem ihtimalinde bu çok yüksek görünüyor. Bunu arzuluyor aklınızdaki kişi. Evet, şimdi dedik ki kaybetmekten korkuyor mu? Bir de onu soracağız. Yukarıdaki kartlarda zaten gündeminde direkt evet sizi verdi. Çünkü bir sonraki kartlarda sizi açacak dediğimiz zaman eğer bir anlamda size yoğunsa, az bile yoğun olmuş olsa direkt kartlar onu açıyorsa arkadaşlar, kişinin gündeminde de varsanız bu bir sorun olmaktan çıkar, ilişkide güzel bir durumdur. Şimdi diyelim ki peki sizi kaybetmekten korkuyor mu? Hemen soralım. Peki kaybetmekten korkuyor mu diyelim. Evet, şu anda bir dinlenme enerjisi içerisinde gibi görünse de ayrısınız, küssünüz, dengesiz tutumlar içerisindeyse de siz sizden uzaklaştığını düşünüyorsunuz. Evet, bir anlamda öyle ama diyor ki düşünüyorum, ne yapabilirim? Çünkü kaybetme korkusu var. Bir gözü de açık olarak bekliyor aslında. Somut olarak bir şeyleri, bakın gündeminde de somut durumu vermişti dikkat ettiyseniz. Korkuyorum diyor. Evet, somut olarak sunamadım ben bu ilişkide bir şeyleri ve şu an yıkılan kuleleri yaşıyorum. Kaybetmiş olabilir miyim? Evet, bakın yıkılan kuleleri söylerim değil mi size? Her şeyin alt üst olmasından bahseder. Çok fazla hatta korkulu ve kaygılı olduğunu söylüyor. Bu ilişkinin durumuyla alakalı, kaybetmekle alakalı bir haksızlık yaptım diyor. Evet, farkına bakın. Ve yıkılan kuleleri şu an ben yaşıyorum diyor. Aile olmakla alakalı, birleşmekle alakalı, küsseniz barışmak, Veya dengesiz tutumlarıyla alakalı değişecek diye taahhüt ettiyse ve orada bir sıkıntı yaşadıysanız kişi bunu çok net anlatıyor arkadaşlar. Diyor ki evet ben bundan dolayı haksızlık yaptım, bunu da başaramadım diyor. Ve evet sizi kaybetmekten zaten direkt ilk kartlarda verdi. Demek ki bu anlamdaki yoğunluğu kolektifte çok fazla arkadaşlar. Ve sizi merak ettiğinden bahsediyor. Ne dedik? Kaybetmekten korkuyor mu? Arkadaşlar kolektifin birçoğunu kaybetmekten aklınızdaki kişi korkuyor. Çünkü diyor o benim güvenli alanımda. Ne zaman ne olsa ona sığınıyordum ve o bana hep kucağını açıyor diyor arkadaşlar. Ve düşünüyor, evet bu yıkılan kulelerden sonra her şeyin alt üst olduğundan bahsediyor. Korkuyorum ve düşünüyorum diyor. Bakın bir durumu incelemek, titiz davranmak, olması ve olmaması gerekenler üzerinde bir muhakeme oluşturmak. Evet, olmamasını ümit ediyor aslında. Bakın olmamasını ümit ediyor. Kaybetmiş olmak istemiyor. Bunu şu an çok fazla korkulu olarak düşündüğünden bahsediyor. Kaybetmiş olmak istemiyor dedik. Ama evet haksızlık yaptım kartına da kendisine ait olanı yitirmek, maddi ve manevi kayıplar, yeni bir oluşum için yıkımın kaçınılmaz olması. Kaybetme korkusundan ziyade artık kaybettiğini de düşünmeye başlamış arkadaşlar. Orada bazı şeyleri diyor ben dış etkenlerden bağımsız olarak bir karar vermem gerekirdi bu ilişki içerisinde ama onu yapamadım. Kendi kendime üçüncü durum engelleri yarattım. Bahaneler sundum, işte ufak tefek kaçak enerjiler çalıştırdım vesaire vesaire. Bundan dolayı evet şu an onu kaybettiğimi düşünüyorum ve çok kaygılıyım. İnsanların söylediğim gibi kendim bireysel olarak verebildiğim bir kararım olmadı bu ilişki içerisinde, olamadı diyor. Bundan dolayı evet çok fazla üzgün olduğunu söylüyor. Korkuyor mu dedik arkadaşlar, çok fazla korku çalıştırdığından bahsetti bize kartlar. Devam edelim. Evet, hayatınızda, onun hayatında arkadaşlar bir imparatoriçe olduğunuzu, yani bolluk, bereket, verim her şeyin sizde vücut bulduğundan bahsediyor. Bir şeylerle alakalı da iletişimlerde, haberleşmede vesairede orada da sizin çok başarılı olduğunuzu, bunu da kaybetme korkusundan bahsediyor. Yani sizin ilişkiye bakışınız çok daha derleyici, toparlayıcı. Evet, Aşıklar kartı ne diyor? Aşkınızı da kaybetmekten çok fazla korktuğundan bahsediyor bize. Güçlü olan bu ilişkide de diyor, hayatın içerisinde de güçlü olan sensin diyor size. Bir net karar vereceğim. Bakın ben seni kaybetmek istemiyorum. Kaygılıyım, korkularım var. Bu sefer net olarak bu durumu diyor toparlayacağım diyor arkadaşlar. Çünkü söylediğimiz gibi sizin bu güçlü durumunuz, ayakta duruşunuz her şeye rağmen onun daha net kararlar vermesine sebep oluyormuş.
Evet, sadakat diyor. Bağlılık, yakın ilişkiler, sevgiyle içten duyulan yakınlık, samimiyetle verilen sözler ve bağlılık yemini. Evet, diyor ki bu sefer diyor arkadaşlar kaybetmekten o kadar korkuyorum ki bütün sadakatimi sana sunacağım. Çünkü bolluğum, bereketim, her şeyim de sensin. Ben buna net karar verdim diyor. Bundan sonra yaptığım yalan söylemek olabilir. Gel gitti enerjileri olabilir. Dediğim gibi üçüncü durum engelleri araya sokmuş olabilir. Asla diyor bundan sonra böyle şeyler olmayacak. Bu konuda size söz vereceğinden bahsediyor. Çünkü deneyimledim diyor. Deneyimledim. Bu dönem içerisinde bazı şeyler yaşadım. Siz olmadan sizin için hayatına devam etmekte ne kadar zorlandığını fark ettiğini anlatıyor. Ve hep böyle yanımdaydın diyor arkadaşlar. Hep öyle biliyordum ama artık öyle olmadığını, enerji biraz kesildiyse arkadaşlar kolektif enerjisinde artık öyle olduğunu anladım diyor. Artık yokmuşsun gibi hissediyorum ama ben çok korkulu ve kaygı çalıştırıyorum şu an diyor. Çok sessiz olarak da kendini söylüyor. Çünkü diyor ki dışarıdaki gürültüye de kendimi kapattım. Bakın kendi kendine bireysel bir karar verememiştim bu ilişkiyle alakalı, toparlamakla alakalı diyordu. Şimdi diyor ki içime döndüm, toparlanıyorum, kimseyi dinlemiyorum, bir ruhsal dinlenme içerisindeyim diyor arkadaşlar. Durumu toparlayabilmek adına bundan bahsetti. Zaman kazanma, süreci uzatma, basiretsiz kalınan veya tembel davranılan durumlar bazen yerinde bir erteleme kararı, kaçırılan fırsatlar. Ben diyor, bakın arkadaşlar, ben diyor bazı şeyleri erteledim, evet. Ondan dolayı kaygılı ve bakın korku çalıştırıyor. Erteledim. Neden ertelemiş? Bazı şeyleri sürecini uzattım diyor. Yani ilişkiye ciddi başlamakla veya küsseniz barışmakla, az iletişimse onu daha yoğunlaştırmakla alakalı bir erteleme enerjisine girdim diyor. Bu da beni güçsüzleştirdi diyor. Senin gücün hala beni çok fazla etkiliyor diyor. Çünkü ben bu anlamda çok güçsüzleştim. Ne zaman anlamış arkadaşlar? Evet, sessizlikte içine döndüğü zaman bunu farkındayım diyor. Bütün her şeyi erteledim. Ertelemekle alakalı diyor, güçsüzleştiğimi fark ediyorum diyor. Aklınızdaki kişi ve net ve stratejik olarak bir karar verecek. Kaybetmekten korkuyor mu? Tabii ki bir karar vereceğim diye vuslat. Bakın bu kararı verdiğim zaman biliyorum ki diyor, özlemi çekilen ve sevilen ile bir araya gelmek, kavuşmak, yokluğu ya da özlemi çekilene erişmek. Ben net bir karar verdiğim zaman biliyorum durumu toparlamak adına o zaman seninle tekrar bir şeyler olabilir diyor aklınızdaki kişi. Aslında şunu fark etmiş, kaybetmekten korkuyor mu dedik. Evet dedi. O kadar korkuyor ki diyor ki gerçekten kaybettiğimi bilirsem seni hayatımda yer gök gök yer olur diyor yıkılan kulelerle. Şunu fark etmiş, ilişkiye somut olarak bir yerlere taşıyamadığı için, sizin gibi bakamadığı için ilişkiye aslında Daha geride sizin de tutumunuzdan kaynaklı olarak bir evet şu anki durumda söyledim. Eğer enerjileri kestiyseniz bilinç hisseder diye ondan dolayı bir korku çalıştırıyor arkadaşlar. Özellikle söyleyeyim ama söylediğim gibi bazı enerjiler güçlü olarak siz kolektif daha güçlüsünüz. Aklınızdaki kişiler sizin gibi bir şeyde başarısız olduğu zaman çok daha melankolik enerjiler, daha çok dengesiz tutumlar yaşıyorlar. Ama siz hayata daha güzel yine de bir şekilde zor da olsa yine devam edebiliyorsunuz arkadaşlar. Evet. Evet bazı duygusal durumlarıyla alakalı sıkıntıda olduğunu söylüyor. Ama bu günlerinde geçeceğini söylüyor. Çünkü kaybetmekten korkuyorum. Bu beni çok melankolik enerjilerde bırakıyor diyor. Çünkü güneş yeni başlangıçlar istiyorum ve aynı zamanda da sizin onun hayatınızda bir güneş olduğundan bahsediyor bize. Evet. Arkadaşlar kolektif enerjisinde çok hareketli zamanlarınız ilişki içerisinde daha ateşli, daha ilişkiye iyi bakan, toparlayan her anlamda böyle bir durum içerisindeymişsiniz. O da zaten sizin bu duruşunuzu, yani ilişkiyi sürekli bir harlamak, daha üste çıkarmak, beslemekle alakalı konularda sizi çok takdir ettiğini bize söyledi. Ve bir dönem diyor artık sonlansın. Hangi dönem arkadaşlar? Dedik ki kaybetmekten korkuyorum. Dolayısıyla kolektif enerjisi küstür, ayrıdır, dargındır ya da sizin istediğiniz gibi bir ilişki değildir bu arkadaşlar. Bu durumu sormuş oluyoruz komple. Durumlarınıza göre hepinize uyumlanır bu. Kaybetmekten korkuyor mu dedik. Evet, bu dönem bitsin diyor arkadaşlar. Evet, içine dönüp baktığı zaman evet diyor ki bu dönem bittiği zaman bu döngüyü ben değiştireceğim. Çünkü sensiz yapamıyorum. Benim bolluğum, bereketim, her şeyim sensin diyor arkadaşlar. Bunu ne zaman anlamış? Evet, kaybetme korkusunu yaşadığı zaman. Büyük ihtimal yine söylüyorum, kolektif enerjisi enerjinizi kesmişsinizdir. Bir yolculuk yapmak istediğinden bahsediyor size ikna edebilmek için, bir şeyleri ispatlayabilmek için ve gerçekten şefkatinizi özlediğini söylüyor. Bir şeylerde diyor ben ne yapsam, bakın bolluk bereket demiştik ki evet her anlamda bolluk bereketin ondan sizden ona aktığından bahsediyordu. Sevgi, dost, şefkat, bakın aşk, daha derleyen, toplayan bir enerji olduğunuzu söylüyor ve güneş kartıyla da bunu evet tekrar arzuluyorum diyor. Güç, bakın bir önceki kartta da güç çıkmıştı. Şu an diyor kendimi çok fazla güçsüz hissediyorum burada. Çünkü korkak enerjilerde merak enerjisi özellikle vardı sizin durumunuzla alakalı.
Diyor ki şu an özgüvenim biraz eksik ama bunları toparlayacağım. Nasıl yapabilirim? Çünkü karşıdan gelecek sözlere de çok düşünüyor aslında. Döngü bu duruma geldiği için ve sebep kendi olduğu için arkadaşlar onu da düşünüyor. O konuda da başarısız olduğu için, aslında hatalı olduğu için de gücünü biraz daha toparlamak gerekliliğine şu an ihtiyaç olduğundan bahsediyor ve yanıldım diyor arkadaşlar. Evet, bazı gerçeklerin sudaki yansımasını hakikat zannetme, yanılma, olanı olduğu gibi görememe. Evet, ben diyor hiçbir şey olduğu gibi göremedim. Ne zaman? Ne zaman ki diyor, bakın ne zaman ki kaybedeceğimi anladım. Artık bana ulaşmıyorsun, mücadele etmiyorsun. O zaman bu hayat, bu durumun bitmesi gerekliliğine daha çok diyor. O zaman hissettim diyor net olarak. Evet, tabiat. Hadi bakalım. Bir kişiye ya da bir duruma karşı duyulan önlenemez istekler, bağımlılık, irade dışı koparılamayan bağlar, saplantı olarak bir kişiye ya da duruma bağlanma. Evet arkadaşlar, saplantılı olarak size bağlı olduğunu fark etmiş. Ne zaman? Evet, içine dönmüş, bakmış, dinlemiş kendini. Evet demiş, ben kaybetmekten korkuyorum. O zaman neden bunları yapıyorum? Çünkü dediğim gibi enerji kesildiği zaman karşıdaki hisseder. Kaçan kovalanır arkadaşlar. Bunun bizim dilimizde eskilerin söylediği budur aslında. Şu anki gündemde de enerjinizi kesindir aslında. Evet, ne zaman fark etmiş? Evet, şu anda aradaki durumlardan dolayı size bağlılığını ve bağımlılığını fark ettiğinden bahsediyor. Çünkü artık yokluğunuzu hayatında sizin olmayışını hayal edemiyormuş. O kadar yoğun bir süreçler geçirilmiş ki söylediğim gibi biraz da hep benle enerjisi aklınızdaki kişiyi bu kadar rahat bir duruma sokmuş aslında, bunu söyledi bize. Evet, dedik ki kaybetmekten korkuyor mu, var mı korkusu? Muhteşem korkuları olduğunu verdi. Zaten ortada bir yıkılan kule çıktı. Onun üzerine de çok da bir şey söylemeye gerek yoktur arkadaşlar. Hadi bakalım bu durumla ilgili bir de Rumi'ye soralım. Rumi ne diyecek bize? Evet, kaybetmekten korkuyor mu kısmında Rumi bize ne diyecekmiş arkadaşlar bakalım. Bakın sebat edin, güç kartı çıktı. Burada da bir güç kartıydı biliyorsunuz arkadaşlar. Gerçek aslan kendisini fethetmiş olandır. Siz diyor bunu ehlileştirirsiniz. Bu tavırlarınızla zaten biraz kendinizi geri çektiğiniz için karşı taraf kaybetmekten korktu diyor arkadaşlar. Bakın iki tane güç kartı yan yana geldi. Diyor ki güç sizde. Siz bu ilişkide kişiyi ehlileştirirsiniz bu tavrınızla diyor arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Güzel çıktı değil mi? Güzel çıkınca da kolektif armağan ediyoruz. Arkadaşlar bireysel bir açılım değildir biliyorsunuz.
Kartların çoğu size uyumlanacaktır. Almanız gereken mutlaka mesaj vardır. Ama kartlar biliyorsunuz tam olarak sizi okumuyor. O nedenle tam olarak beni okusun kartlar, benimle ilişkimle alakalı derseniz bireysel danışmanlık alabilirsiniz. WhatsApp'tan da bana ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Bir de bu arada Nermin'le Tarot Işığı Instagram hesabım var. Orada da her gün günlük küçücük 30 saniyelik açılımlar yapıyorum. Gününüze güzel başlayabilirsiniz o anlamda. Onu da takip ederseniz beni de sevindirirsiniz, mutlu olursunuz. Bunları zaten beğeniyoruz. Zaten abone oluyoruz değil mi? Yorum da yapıyoruz. Evet, çok güzel çıktı arkadaşlar. Ne diyelim? Her bir günümüzün bir önceki günden çok daha iyi olmasına Hulusi kalp ile niyet ettik arkadaşlar ve öyle de oldu. Kolektife hediyem olsun.